Hepinize merhabalar. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın tarifeleriyle yatıp kalkıyoruz son dönemde. Hafta içinde yine Donald Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına getirdiği %25'lik gümrük vergisi uygulaması 12 Mart itibariyle yürürlüğe girdi bu hafta içinde. Tarifeler yürürlüğe girmeden önce de stok oluşturmak isteyen Amerikalı üreticilerden gelen talep alüminyum, bakır ve çelik fiyatlarını yükseltti uluslararası piyasalarda. Hatta bizde de demir çelik sektörü hisselerinde hızlı hareketleri gördük. Amerika'daki fiyatlar diğer sanayileşmiş ülke üreticilerin maliyetlerine kıyasla yukarı yönlü ayrıştı bu gelişmelerle. Bloomberg'in hesaplarına göre Amerikalı üreticiler bakır için %10, alüminyum için %23 ve çelik için de %40 daha fazla ödeme yapıyor artık. Dediğim gibi Trump politikalarıyla yatıp kalkıyoruz son dönemde. Şimdi bu Amerika'nın yeni politikaları sonucunda Avrupa'nın kendi ayakları üzerinde durma isteği Türkiye'nin savunma hisselerini hareketlendirmişti. Bunu geçen hafta detaylıca konuşmuştuk. Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomisi Almanya savunma harcamalarını bütçe dışına çıkararak 500 milyar euro altyapı yatırımı yapacaktı. Yine geçen hafta konuştuğumuz konulardan. Şimdi sadece Almanya'da değil tabii. Yine görece güçlü Avrupa Birliği ülkelerinden İtalya, Fransa gibi ülkelerde de bu tarz harcama yapma beklentisi var. Tabii bu bir miktar Avrupa ülkelerinin önümüzdeki dönemde büyümelerine katkı sağlayacak ve bu büyümeden nemalanacak ülkelerde bu duruma belki de seviniyorlar. Aslında bizim Türkiye olarak da bunda borsaya baktığımızda sevindiğimiz ortaya çıkıyor. Son dönemde dolar endeksindeki gevşeme ve bu konuştuğumuz diğer konularla alakalı olarak euro dolar paritesinde de sert hareketler gördük. İşte parite 1.09'lara doğru hareketlendi. Şu anda da 1.09'un hemen altında. Euro TL yılbaşından bu yana yaklaşık %9 yükselip 40 lira seviyesine ulaştı hafta içinde. Dolarla alıp euro ile satan bir ülke olduğumuz için sanayi şirketlerinde ilk çeyrek bilançolara bu rakam olumlu yansıyacak. Ama ilk çeyreğin sonuna denk geldi. Muhtemelen eğer bu paritedeki yüksek seyir, euro dolar paritesindeki yüksek seyir devam ederse ikinci çeyrekte sanayi şirketlerine olumlu yansımaları devam edebilir diye ben tahmin ediyorum. Ekrana bir grafik paylaşmak istedim. Bu grafiğe baktığımızda Borsa İstanbul'da bankacılık endeksi ile sanayi endeksinin kıyaslaması yaklaşık 6 aylık bir grafik. 6 ay boyunca sarı olan sanayi endeksinin bankacılık endeksinin, yeşil olan bankacılık endeksinin altında kaldığını görüyoruz. Altındaydı ama son dönemde sanayi endeksindeki hareketin bankacılık endeksini yakaladığını görüyoruz. Bankalar biraz daha duruldu. Bu faiz indirimi süreci başlarken bankalar hızlı atak yapmıştı. Biraz oradaki hareket azaldı. Bu grafik sanayi hisselerinin son dönemde artık hareketlenmekte olduğunu ve bankacılık endeksine yaklaştığını gösteriyor. Endeks bugün yeni direnç noktası olan 10.860 seviyesine geldi. Gün içinde 10.862'yi gördük. 10.840 kapanış yaptık. Burası dolar bazlı 296 dolardaki önemli bir direnç noktası. TL olarak sert hareketler olduğu için Grafiklere dolar olarak bakmak şu aşamada çok daha doğru ve mantıklı olacak diye düşünüyorum. Eğer buradan geri gelirsek 10.200'ler, o kıramadığımız, uzunca bir zaman kıramadığımız 10.200'ler değil de 10.450 seviyesine doğru bir geri çekilmeyi, hatta buna geri çekilme, işte düzeltme de diyebiliriz ve olması gereken normali de odur. 10.450'lere doğru bir geri çekilmeyi önümüzdeki dönemde görebiliriz. Oralarda yine dolar bazlı olarak 285 dolardaki önemli destek noktamız. Yukarıda eğer geri gelmeden ya da geriye geldikten sonra yukarıya giderse de 307 dolardaki 11.250 seviyesi ki TL bazlı olarak baktığımızda da daha önce görmüş olduğumuz zirve noktalardı. Buralara doğru hareket söz konusu olabilir. Bugün size çok sorulan bazı sorular vardı. Onların cevaplarını vermek istedim. Şöyle ki biliyorsunuz bilanço dönemi sona erdi. Bazı ek süre isteyen Borsa İstanbul şirketleri var ama Borsa İstanbul'da bilanço dönemi sona erdi ve çoğunluğu da bilançoların geldi. Şimdi burada karlılık anlamında geçen döneme göre karlarını artıran şirketlerle ilgili bir tablo ekrana yansıtacağız. Geçen sene 2023 sonu itibariyle 2023'teki karlılık neymiş, 2024'teki karlılık neymiş? En fazla karlılığını artıran şirketler sıralaması yaptığımızda BIST 100 hisseleri için ilk sırada Doğan Holding'i görüyoruz. Doğan Holding'de 2023'e göre muazzam bir karlılıkta artış var. Arkasından Selçuk Ecza, Emlak Konut, Ereğli, Miatek, Tekfen, CVK Maden, Çelebi, Türkiye Sigorta ve Anadolu Sigorta geliyor. Bunlar karlılıkları daha doğrusu yüzdesel bazda en fazla artan şirketler olarak, BIST 100 şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Aynı dönemde karlılığını çok düşüren, yüzdesel anlamda çok düşüren hisseler var mı? Evet, onlar da var. Onlara da şöyle bir bakarsak Kale Seramik ilk sırada orada en fazla karlılığını düşüren, Vestel ki çok ciddi bir zarar açıkladı Vestel. Çan Termik, Kardemir'de, Otokar, Reeder, Enerjisa, Sabancı, Magen ve Petkim bu hisseleri takip ediyor. Geçen 2023 sonuyla yani 2023 yılı ile 2024 yılı karlılıklarını karşılaştırdık. Peki çeyreksel bazda bakacak olursak bu çeyreksel bazda karlılığını en çok artıran yani 2024'ün 9. ayıyla 3. çeyreğiyle 2024'ün son çeyreği arasında karlılığını artıran şirketler hangisi dersek burada da karşımıza Kocaer, Tekfen, Alarko, ARD Yazılım, Altınay, Emlak Konut, Lider, Selçuk Ecza, CVK Maden ve Miatek çıkıyor. Çeyreksel bazda karlılığını en fazla düşüren hisseler olarak da Petkim, Zoren, Borusan, Vestel, Magen, Tümosan, SDTTR, Akfen Yenilenebilir Enerji, Şok Market ve Kontrolmatik olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bilanço dönemi sona ererken bilançolarını şirketler açıklıyor. Karlı olan şirketlerin de ya da düzenli temettü ödeyen şirketlerin de temettü takvimi yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bu da çok soruluyor. Karşınıza bir tablo yine Uğur yansıtacak. Bu tabloda Mart ayı içinde temettü ödemesi kesinleşen, tarihi kesinleşen şirketleri görüyorsunuz. 18 Mart'ta Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. 24 Mart'ta Akçansa, Nuh Çimento, Akbank, Anadolu Hayat, Agesa, Anadolu Sigorta, Brisa, Ege Endüstri, Federal Mogul, Garanti, İş Bankası grubu, İşben ve Tüpraş olarak karşılanıyor. Bunlar Mart ayında tarihi kesinleşen şirketler. Tabii Nisan ayında ve Mayıs ayında vereceklerini açıklayanlar da var ama ben Mart daha yakın tarihli olduğu için onu hazırladım bu şekilde. Bir de tarihi belli olmayan ama temettü vereceğini açıklayan şirketlere bakacak olursak orada da PSDTC, Genil, Gedik, Ereğli, Vişne Madencilik, Doğaç ve İsdemir olarak karşımıza çıkıyor. Bu haftanın en önemli konularından bir tanesi de altındı. Aslında altın son dönemde geri çekildi. Geri çekilmeden sonra önemli destek noktalarından bu tarifelerle ilgili gelişmeler, ticaret savaşlarıyla alakalı gelişmeler tekrar altının yönünü yukarıya çevirmesine neden oldu. 14 Mart itibariyle altın 3000 doların üzerini gördü. 2981 dolar bu yayını yaptığımız esnada. Şimdi 3000 doları, 3004 doları gördü. Buradan geriye geldi. Altını götüren aslında hafta içinde önemli birkaç daha haber vardı. Hemen onu da ben söyleyeyim. Bir tanesi Amerika'da TÜFE rakamları geldi. Beklentinin altındaydı. Yıllık enflasyonda beklentinin onda bir altında geldiği için bu olumluydu. TÜFE'nin hemen ardından ertesi gün üfe rakamları açıklandı. Üfe rakamı da oldukça iyiydi. Beklentinin altında geldi. Trump gerginliği, az önce söylediğim o gerginlik dolar endeksini, doları zayıflatıyor. Dolar zayıfladığı zaman da altın primleniyor. Bu gelişmelerle 3000 doları gördük. Tabii burası hem hızlı bir hareket hem de önemli bir nokta olduğu için buranın hemen üzerinde kalması, yani geçtikten sonra buralarda uzunca bir süre kalması zor. Onun için ara ara böyle düzeltmeleri yapması lazım. Şu anda dediğim gibi 2980 dolar seviyelerinde ama 2950'lere doğru geri çekilmeleri görebiliriz önümüzdeki dönemde ki burada da jeopolitik risklerdeki azalma aslında etkili olur. İşte Rusya-Ukrayna arasındaki gelişmede bazı olumlu gelişmeler var gibi. Perşembe itibariyle Trump'ın Putin'le yaptığı görüşme biraz daha belki bu anlaşmayı hızlandırabilir gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta içinde eğer bununla ilgili gelişmeler olursa altının 2950 dolarlara doğru gevşediğini görebiliriz. Ama oralardan ben yönün tekrar yukarı olacağını ve önümüzdeki dönemde 3200 dolarlara doğru altının onsunun hareketlenebileceğini düşünüyorum. Bu hafta kısaca anlatacaklarım bunlar. Önümüzdeki hafta yeni bir yayında tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.